Bir iri başın kurbağaya dönüşümünü izlemek doğadaki en ilginç süreçlerden biridir. Ve bu videoda hayatımın sonraki elli gününü yirmi kurbağa yavrusunu bir ordu kurbağaya dönüştürmekle geçireceğim. Onlara bakmak kolay bir süreç değildi ve her yavru kurbağa hayatta kalmadı. Ama işte küçük yavru kurbağalardan tamamen büyümüş kurbağalara dönüşme sürecinin üç aylık yolculuğu. Her şey birinci gün başladı. Kurbağa yavrularının evime teslim edilmesini bekliyordum. Bu arada bir cam tank ve bir sürü malzeme çıkardım. Görüyorsunuz, başlangıçta kurbağa yavrularının ihtiyacı olacak ve onları yetiştirmek için tamamen su dolu bir kafes yapmam gerekiyor. Bunun için biraz toprak koyup üzerine biraz kum serptim. Son olarak çakıl taşları, ağaç parçaları ve bitkiler gibi çeşitli süslemeler ekledim.
Teşekkür ederim.
Ardından biraz devir daim edilmiş suyla doldurduktan sonra kafes tamamlanmış oldu. Vay, bir bakın. Aslında oldukça iyi görünüyor. Bir paket olduğunu söyleyen bir e-posta aldım. Ve tamam, aslında bunun doğru paket olup olmadığını bile bilmiyorlar ama burada bir hayvan olduğu yazıyordu. Muhtemelen öyle. Açtıktan sonra kurbağa larvalarına ilk kez baktım ve şaşırtıcı bir şekilde çok normal görünmüyorlardı. Aslında turuncuydular ve oldukça büyüktüler. Gördüğünüz gibi onları satın aldığımda aslında gizemli bir kurbağa larvası yirmi paketi aldım. Yani büyüyüp kurbağa olduklarında dünyadaki herhangi bir tür olabilirler. Ay canına dostum, endişelenmeye başlıyorum. Kurbağa yavrularına bir bak. Neredeyse hiçbiri hareket etmiyor. Hepsi sadece dipte duruyor. Bu gerçekten büyük bir sorun olabilir. Bunun neden olduğunu bulmalıyım. Hemen araştırma yaptım. Bir çözüm bulmayı umarak. Neyse ki birisi problem havaya bağlı olabilir deyip bir hava pompası eklemenin işe yarayabileceğini söyledi. Hemen bir tane aldım, suya bağladım ve açtım. Gördüğünüz gibi bir sürü baloncuk yapıyor ve görünürde oksijeni suya yayıyor. Ancak bunu ekledikten sonra bile sorun devam etti. Kurbağa yavruları hala neredeyse hiç hareket etmiyordu. Tamam, bu küçüklerin iyi olduğundan emin olmalıyım. Gördüğünüz gibi elimde küçük bir kurbağa yavrusu yemi şişesi var. İçinde protein ve benzeri şeyler var. Umarım onları daha aktif hale getirir. Bu benim son fikrim. Bu yüzden birkaç pelet attım ve adeta sihir gibi kurbağalar hemen hareket etmeye başladı. Kokuyu almış olmalılar. Ortaya bir sürü koydum ve hepsi neredeyse yemek yiyen makinelere dönüştü. Yani hepsine bir bakın. Hareket etmeme sorunu çözülmüştü. Ve maalesef dördüncü gün yine başka bir soruna geri döndüm. Kardeşim, burada ne oldu? Neden su böyle gözüküyor? Çok fazla su. Bu açıkça iyi bir işaret değildi. Bu yüzden sorunu çözmek için bu filtreyi çıkardım. Neyse ki kurulumunu yaptıktan sonra suyu çok hızlı bir şekilde temizledi ve iri başların hepsi iyiydi. Onları iri baş yemleriyle beslemeye devam ettim ama bu sekizinci güne kadar sürdü. Bugün hemen hemen her iri baş çok sağlıklı görünüyordu ve iyi bir hızla büyüyorlardı. Ama şaşırtıcı bir şekilde tankın karşısında bir kayanın üzerinde yirmi iri baştan birinin öldüğünü gördüm.
Aman dostum, bu adamın nasıl öldüğünden pek emin değilim ve diğer iri başların iyi olmalarını gerçekten umuyorum. Şimdi vahşi doğada her beş iri başın dördü aslında kurbağa olacak kadar uzun yaşamıyor. Bu yüzden bu arkadaşın ölmesi üzücü ama bir anlamda beklenen bir şeydi. Neyse, ertesi gün daha fazla iri başın ölmesini engellemek istedim ve bazı iri başların bacakları artık oldukça büyük hale geliyordu. Bu yüzden onları evrimleşmeye hazırlamak için tamamen yeni bir tür yiyeceğe hazır olmalılar. Daha hızlı. Ama onlar yemek yerken aslında iri başlardan birinin resmi olarak ikinci aşamaya geçtiğini fark ettim. Gördüğünüz gibi sırtı sarılaşmaya ve biraz desen gelişmeye başlamıştı. Ve bahsetmiyorum bile, bacakları bu noktada oldukça devasa hale geliyordu. Her neyse, birkaç gün sonra on birinci günde bu arkadaşın renkleri daha da canlı hale geldi ve çok iyi bir haber vardı. Bu arkadaşın kolları bugün gerçekten çıkacak gibi görünüyor. Bu da tamamen suya dayalı bir tank yerine bolca kara alanı olan ve her şeyi içeren yeni bir tank yapmamız gerektiği anlamına geliyor. Böylece bu kurbağa karaya çıkabilecek ve başlayabilecek.
Böcekler ve benzeri şeyler gibi.
Zaman kaybetmeden yirmi galonluk yeni bir tank ve yeni bir yuva yapmak için birkaç farklı tür malzeme çıkardım. Elbette bu ikinci bölgede iri başların yüzüp kendi işlerini yapabilmeleri için hala bir su alanımız olacak. Ama bunun yanında iri başlar kollarını çıkardıklarında karada böcek avlayabilmeleri için bir kara alanımız da olacak ki izlemek çok havalı olacak. Biteni. Neyse, o kurbağanın kollarının tamamen çıkması birkaç gün sürdü ve on beşinci günde bile kuyruğu vücuduna doğru emilmeye başlamıştı. Vay, bu adam bu noktada neredeyse bir kurbağa oldu. Bu da sudan dışarıda hayatta kalabileceği anlamına geliyor. Yani onu elime aldım ve yeni eve. Onu koyduktan hemen sonra aslında birkaç saat boyunca su kısmında kaldı. Görüyorsunuz, bu noktada çok küçük solungaçları var. Bu yüzden su altında nefes alabiliyorlar ama tabii ki artık akciğerleri de var. Bu yüzden karada nefes alabiliyorlar. Ve kısa bir süre sonra vücudunun yarısı sudan çıkar vaziyette kafesin kumsal kısmında oturduğunu gördüm. İlk adımlarını atmak üzereydi ve bu kurbağalar karaya çıktığında hangi tür olduklarını anlayabileceğim ve onlara böcek vereceğim.
Lane geçiyoruz. O aslında
Bu da izlemek için gerçekten harika olacak.